Kripto Tunağan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir haberim var. Borsalanma listesi geldi arkadaşlar. Bu borsanın adı BKEX borsası arkadaşlar. Shinja'mız burada listeleniyor. Kilf projemizin CEO'su bizzat kendisi Ama'da söyledi. Biziz dedi. Bu mükemmel bir hareket. Zaten bu haber gelir gelmez Shinja'ya güzel bir pump yaptırdı arkadaşlar. Artı 18 artı 20 civarında yeşil yakmış durumdayız. Bu ilerleyen saatlerde daha da fazla vuracağını düşünüyorum. Kendim güzel bir pump yaptıracaktır. Buradan bize zaten Kilf kendisi söyledi. BKEX borsası da zaten burada kendisi paylaştı, duyuruyu yaptı. Shinja'nın gördüğünüz üzere resmi var burada arkadaşlar. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak? Güzel bir haber bu. Ben sizlere dediğim gibi sadece sabredeceğiz dostlar. Sizler sabredin. Benim elime mükemmel güzel bilgiler geliyor. Ben bunları size buradan aktaracağım. Sizler rahat olun arkadaşlar. Gönlünüzü ferah tutun. Ben sadece size diyorum. Abicim sabır, sabır, sabır. Sabredeceğiz. Şu önümüzdeki FED faiz belasını bir atlatalım. Bir Bitcoin bir kendisine gelsin. Bitcoin babamız bir yürüsün. Arkasından zaten bizim projemiz sağlam. Dediğim gibi anlatıyorum bunu sürekli diyorum sizlere ve sürekli de diyeceğim. Sadece sabredeceğiz. Ondan sonra zaten ne kadar borsa varsa Allah'ın izniyle hepsine teker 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 gireceğiz. Girmeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Bunlar ilerleyen zamanlarda olacak. Ama şunu unutmayın. Ne dedi bizim ekibimiz? Bu yıl bitmeden hedefimiz 15 borsaya girebilmek. Bir borsaya girdik, kaldı 14 borsa arkadaşlar. Sabır, sabır, sabır arkadaşlar. Sabredeceğiz ve kazanacağız. Hepinize selam olsun geleceğin milyoner adayları, dostları. Videoyu beğenin, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapın arkadaşlar. Ben burada elime geçen güzel bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bu güzel borsalama listesi umarım hepinizi mutlu eder. Ben kendim şahsen mutlu oldum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz dostlar.